Tamam.
Bilge Duru, senin dedenin adı ne kızım?
İsmail.
Oo, çak. Peki senin babaannenin adı ne?
Ayşegül.
Çak. Peki senin halanın adı ne?
Çayacı.
Çak. Peki senin...
Çak.
Hadi.
Kocaman.
Tamam. Bir daha.
Bir de
Peki senin amcanın adı ne?
İbo.
İbo. Çak. Peki öbür amcanın adı ne?
Mami.
Mahmut. Çak. Peki ablaların adı ne? Amcanın kızları var ya, ablalar var ya, onların adı ne?
O değil.
Ablaların adını söyler misin? Bilmiyor musun ablaların adını?
Bilmiyorum.
Evra abla.
Ya.
Diğeri?
Yaşa baya.
Ayşe Berra. Çak. Peki İbo amcanın çocuklarının adı ne? Hangi abi vardı orada? Hangi abi vardı orada? İbo amcanın oğlunun adı?
İbo.
O amca. İbo amca. Bir de onun oğlunun adı ne?
İbo amca.
Efe.
Eşe.
Efe abi. Bir de hangi abla vardı? Belinay abla. Değil mi? Çak. Neymiş İbo abinin oğlunun adı? İbo amcanın oğlunun adı? Efe.
Beşe.
Vefe. <laughs> Bir de Belinay abla.
Eşe.
Neymiş?
Bildim.
Belinay da bakayım bir.
Beynay.
Tamam, bir de el salla şimdi. Görüşürüz. Öpücük at. Bilge Duru. Senin dayının adı ne kızım? Sana bardak göndermişti ya.
Kafammıştı ya.
Evet, karpuz da vermişti sana gittiğimizde. Dayının adı ne senin?
Açtırmıştık yapıyordu.
Evet, anneş temizlik yapıyordu. Dayın da sana karpuz vermişti değil mi?
Onun yanına gitmiştim artık yanına.
Evet, adı ne peki dayının?
Bir düşüneyim de bu yiyeyim.
Bir düşün de bul bakalım hadi. Bardak göndermişti ya sana. Kim göndermiş sana bardağı?
Bırak.
Burak mı? O kim oluyor? Senin dayın mı oluyor?
Aslında kardeşi.
Anneşin de kardeşi. Obo. Peki senin büyük babanın adı ne?
Sen bil. Ben bilmiyorum.
Ne kuşoğluydu?
Sen bil. Ben bilmiyorum.
Bilmiyor musun sen? Beytullah Kuşoğlu.
Ben çocuk kuş oluyor. Alkış.
Peki hanım annenin adı neydi? Bir düşün, bir düşün, bir düşün de bul hadi.
Düşünüyorum da buyum.
Hanım Kuşoğlu.
Hani kuş oluyor?
Tamam. Dayının adı neydi?
Kapışmıştı.
Evet.
Bırak bana
Kim?
bardak göndermişti ya.
Evet, bardak göndermiş.
İşte demiştik böyle böyle böyle.
Evet.
Ona ne?
Adı ne o dayının adı?
Düşüneyim de buyum.
Düşün de bul. Wiki gibi düşün. Bardak gönderen kimdi?
Kapsamıştı. Ondan sonra bardak göndermiştik.
Hı.
Kapsamıştı.
Adı ne?
İşte demiştik böyle böyle.
Adı neydi işte onun? Dayının adı neydi?
Çiçek derdi.
Çiçek de mi aldı sana?
Çiçek dermiştim kapışınca.
Doğru.
Bak kapısına bitirmiştim.
Evet. Peki kimdi o bardak gönderen?
Anne. O bana soru soruyor ben de.
Biliyorsun.
Soru sorunca.
Ama cevap vermedim. Bak biraz önce söylemiştim. Bir daha söyle bakayım hadi.
Bak. Hadi.
Kim?
Bırak.
Bu yak. El salla hadi bak. Görüşürüz. Böyle bir öpücük at.